Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Angel'ın gözünde kamera olduğunu anlayacağız ve Angel'la mesajlaşacağız. Bakalım Angel aslında insan mıymış, robot muymuş? Angel'ın eski sürümünü indirdim. Şu anda Angel bu. Arkadaşlar, Angel'ın resmi bu. Başlayalım yazmaya. Evet, cevabı verdi. Şimdi biz ona yazdık. Cevabı verdi. Bakın, bana arkadaş olalım mı yazdı. Biz de ona cevabı verelim. Ne yazalım? Onu daha yakından tanımak için. Evet yazalım. Bakalım ne gelecek. Aa, bakın bir cevap yazdı. Hayır, asla fotoğrafımı çekemez. Bakın nasıl da istiyor hemen. Bir mesaj attı, bakalım ne yazalım. Beğendim yazalım. Bakalım o ne yazacak. İyi iyi yazmış. Biz ona bir soru daha soralım. İnsan mısın, robot mu yazdık. Bakalım ne verecek. Ben bir kediyim yazdı. Yani insan mı robot mu olduğunu söylemiyor. Kesin insan. Yoksa hemen direkt robot olsa ben bir robotum derdi. Son mesajımızı yazalım. Siz de başka neler yazmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bakalım ne yazacak. Ben ona şımarık kedi yazdım. Olamaz, sensin o yazdı. Ona gerçekten çok kızıyorum şu anda. Son kez bakalım mı gözündeki kameraya? Evet, bir şey var gibi sanki. Bakın, masa var gibi. Ama burada pek fazla gözükmemiş maalesef ki. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.